Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yüzüklerin Efendisi hikayesinin dostlar en anlamlı oyunlarından bir tanesi olan The Battle for Middle-earth iki ile tekrardan birlikteyiz sevgili dostlar. Şimdi dostlar bu oyun yıllardır multiplayer olarak çok fazla oyun çekmişti. Çok fazla e, oynanmıştı sevilenler tarafından e, ki bunlardan biri de bendim. Ve hikaye modu olarak da çok güzel bir hikaye modu da var. E, şimdi biz de bunu burada bugün oynayacağız. E, iyiler ve kötüler olarak olmak üzere dostlar iki farklı bir e, hikaye modu var. Bu hikaye modlarının işte birisiyle Mordor'u ait, e, Goblinler Mordor'a ait e, bir ırkı yönetiyorsunuz. İyilerin e, hikayesinde ise elflere konu olduğu bir hikayeyi konu alan e, bir seçenek de mevcut. Biz şimdi dostlar bugün ilk olarak iyilerin hikayesini oynayacağız. Ee, yaklaşık on bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu on bölümlük hikaye oynayacağız ve sonrasında da kötülerin hikayesine göz atıp hızlıca tüm oyunu e, oynamış olacağız diyelim sevgili dostlar. Evet, daha önceden e, kanalımızda yine e, The Battle for Middle-earth'ün de yine birinci oyun olan da e, ilk oyuna ait e, hikaye modunda orayı incelemiştik, oynamıştık oradaki de. Ve orada da yine filmde konu olan bazı e, sahneleri, e, işte o savaşları e, oynamıştık. Onları incelemiştik sevgili dostlar. Şimdi bu oyunu dostlar şunu da hatırlatmış olayım. E, oyun son e, patch yapılmış bir halde, en son bir sıfır dokuz patch yapılmış halde oynayacağız. Yani normal baz oyun değil. Zaten oyun şu an aktif olarak e, herhangi bir satışı söz konusu değil. Çok önceden e, satın almış olanlar bile mutlaka e, sıkıntılar yaşıyordur. Çünkü C D vesaire artık günümüzde kullanılmadığı için bilhassa e, bundan ötürü bu tarz sıkıntılar yaşanıyor olabilir. E, şu anda güncel olarak da e, dağıtıcı firmalar tarafından bu dağıtım olmadığı için de, oyunun satışı olmadığı için de dostlar e, otomatik olarak güncel sürümüyle satın alıp oynayamıyoruz maalesef ki. E, otomatik olarak farklı yollardan deneyerekten yine bu şekilde patchler kurarak e, bazı e, oyun meraklıları, Yüzüklerin Efendisi oyunu meraklıları dostlar sağ olsunlar bu şekilde patchlerle oyunu da aktif tutmaya çalışıyorlar. Evet, şimdi daha fazla oyunu e, bekletmeden iyilerin hikayesine başlangıç yapalım sevgili dostlar. E, dostlar şimdi şöyle bir şey var. Şimdi medium ve hard hatırladığım kadarıyla yüksek şeydi. Ben şimdi oyunun ana temasını işleyeceğim için şu anda e, orta ve yüksek zorluğu oynamak istemiyorum. Bakalım belki de ilk bölüm böyle geçelim. Olmadı ikinci bölümlerde tekrardan medium ile devam edebiliriz. Şimdilik bu şekilde devam edelim. Evet, başlıyoruz.
In the final years of the Third Age, Middle-earth stands on the brink of destruction.
Evet, Sauron'un gözü.
The Free Peoples are under threat from Sauron, the Lord of the Rings, who prepares his vast armies for war.
Evet, kötülerin mekanları.
At this late hour, the leaders of elves, dwarves, and men come together at the Council of Elrond to decide their next move.
Evet, burada da dostlar cüceler ve elflerin hikayelerine değineceğiz. Bu oyun içerisinde. Evet, ilk oyundan bir kesit.
After the Fellowship is assembled and heads south to destroy the source of Sauron's power, the remaining leaders prepare for the Dark Lord's assault upon the northern lands.
Burada. Evet, Elrond, Glorfindel, Arwen. Orada gözükenler.
The Elven and Dwarven races have always had little trust for each other, but now they must unite and fight a common enemy.
Evet, bir Nazgül. Ee, işte asıl oyunumuzun ana hikayesini oluşturan şey bu olacak. İlerleyen bölümlerde karşımıza çıkacak dostlar bu da.
Rivendell is a hidden refuge and stronghold for the elves.
Rivendell. Elflerin diyarı dostlar buralar.
Until now, this ancient city has been spared from the winds of war.
Evet, devreye gezen e, elf birlikleri Glorfindel olması lazım mıydı?
Glorfindel must go to the house of Elrond and inform the Lord of the approaching goblins.
Evet. Evet, direkt e, goblinleri gördüğüne dair bilgi vermesi gerekecek.
I will be your guide. I know
The enemy approaches!
Sevgili dostlar, şunu alttan indirelim.
The shadow must be stopped.
Daha iyi şekilde dövüşelim.
Be swift.
Şunlara bir saldıralım.
The enemy is at hand!
I know these.
Gidip e, Rivendell'a gidip dostlar e, kralın şu olduğunu haber vermemiz lazım.
Maintain your balance!
Break away! Goblins?
Be quick! Don't draw attention!
Cannot be! I've never been so close to Rivendell.
Move in! Ready, elves!
The shadow must be stopped.
Şunu da saldıralım ben direkt.
Weapons ready, elves! With haste! You arrived just in time!
Show them no mercy!
Bunu da kullanalım o zaman.
Your corruption ends here!
Rank kassın diye biraz daha fazla ağırlık vereceğim buna da.
Strike swiftly.
We must protect the woods. Drive back these foul creatures! The enemy is upon us! Cut them down!
Evet, goblinlerden ufak ufak saldırılar var.
The enemy is close! We must select a power from the Palantir.
Normalde bu topraklara giremezler ama
Keep up!
evet şu anda e, evet sevgili dostlar, baz oyunda normalde e, buradaki tüm e, büyüler bu şekilde değildi. Mesela şu yoktu. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, sonrasında bu da yine şeye ait bir kule olması lazım. E, cücelere ait bir kule. Mesela şu da aynı şekilde. Bunları birleştirilmiş bu patch versiyonuyla beraber ve birlikte kullanabiliyorsunuz. Ve normalde burada iki büyü varken şu an üçüncü büyüye çıkarmış. Burada üç varken işte birer tane bu şekilde arttırılmış her bir e, kademede. Otomatikman bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Mesela şu on puanlık bu evlerin resource'unu arttırıyor. Gelirini arttırıyor vesaire. Şimdi beş puanlık e, bir e, PowerPoint'imiz var. Bunu da harcamamız lazım herhangi bir. Ben şunu e, en beğendiğim şeylerden biri bu zaten.
The heal spell can restore our soldiers' health. Evil is upon us! Stay focused, elves!
Ondan hallederler. Siz bu tarafa geçin abi.
Into the fray! Savages! Let them not rest! Your corruption ends here! Ready, elves. Meet them with elven blade! Steadfast! Show them their graves! Cripple them! Match their strength!
Evet, iki oldu. Şunu üç yaparsak iyi olacak. Glorfindel. üç bin altmış e, elti var. Mini genellikle yüz yetmiş üç.
The enemy is at hand! Your corruption ends here! I will face them.
Güzel. Sanırım hepsi bitti. Evet.
Let me show you. This is the way. Here! This is the way. The enemy is near. We must not Your time is unmatched, Glorfindel.
Şurada bir grup daha var. Son grubumuz.
Put an end to this. Maintain your balance! Stay focused, elves! Maintain your balance!
Saldırın lan.
Drive back these foul creatures! Creature of shadow! Cut them down! Servants of the enemy! Evil is upon us! Keep up!
Güzel.
Let us go!
Gayet güzel.
With haste!
Şu tarafta da birileri var mı?
This is the way!
Sanırım yoktu. Tamam. O zaman içeri doğru girelim o zaman.
Keep up! We must warn the others so they can prepare the defenses!
Hemen kapılara doğru gelelim.
Keep up!
Şimdi Rivendell'e giriş yapalım.
I know the way.
Görmüş olduğunuz gibi güzel bir ambiyans var. Dostlar şöyle yaklaşınca da hatta göstermeye çalışayım. Ee, normalde galiba böyle zırhları, kıyafetleri olmayabilir belki.
Watch for the enemy.
Ee, şeye özel çünkü geliştirilmiş çünkü bunların hepsi.
Evil has spread across these lands.
Keçe özel.
Stay quiet.
Mutlaka bu patch'te de oyunu eğer ee, meraklısı varsa bu patch'i kurup da mutlaka oynasın bence.
Be swift. Let me show you. This is the way.
Gerçek anlamda bazı değişiklikler var.
Here! Let me show you. We must warn Lord Elrond.
Güzel noktalara değinilmiş ufak ufak. Evet.
We must be off. Weapons ready, footing.
Şuraya. Yoksa gerek yok.
What brings you back so soon, Elf?
Tamam. Evet, Elrond'a geldik.
The goblins have come down from the mountains. They're approaching from the south.
Evet, dağlardan e, Goblin orduları geliyor diyor.
I sensed this day was coming. Long has Rivendell been safe from the servants of darkness. Its sanctity must not be lost.
Uzun zamandır Rivendell'a güvendeydi.
Goblins?
Bunların gelmesi buraya yasak.
I'll take care of the filthy wretches.
Nasıl gelebilirler? Gloin.
Train more warriors at the Elven barracks to fight off the goblin invasion.
Evet, bu da Gimli'nin babası Gloin dostlar. Yine filmden
The eye is fixed on
I'll stand
hatırlayacağınız.
Rivendell.
by your side.
Bu da bizim sevgili Elrond'umuz, kralımız.
Rivendell must not fall.
The shadow must be stopped. How long do we have to wait?
We must act now. We must not delay.
Şimdi dostlar,
Train your warriors from this building here.
bir tane şundan bas. Kapıyı kapatalım.
Settle. Be quick.
The eye is fixed on Rivendell. Reclaim these lands.
Siz şuraya gelin bakayım üçünüz beraber.
Keep your wits about you.
Derken geliyorlar.
Weapons ready, elves. Into the fray. We bring swords from Lorien.
Rivendell must not fall.
Keep your wits sharp.
Ready, elves.
We bring swords from Lorien.
Hurry, elves of the
The wood. Like the wind. Watch for the enemy. We bring swords from Lorien.
They won't see us.
Settle.
Stand together!
Onlar üçü beraber öldürsünler
Defy this evil!
Let them not rest.
dostlar. Ulan bize gerek yok ya.
Hold it! Like the footing.
Watch your footing.
Rank kasılalım çünkü gerek yok.
This is the way.
Adamlarımızın rankı da olsun.
Hurry, elves of the wood.
Şu aşamada.
They will go no further!
Çok güçlü bir ordu gelmiyor. Tahmin edeceğiniz üzere.
Take this area.
Şu adamlarla
Our people are in danger. Onward!
gerek
We bring swords from Lorien.
We can't support any more forces.
kasılmaya çalışalım.
Rivendell must not fall. This way, elves. We must act now.
Some Lorien archers have arrived to the west.
I'll stand by your side. I will be your guide.
Artık şunu da otomatik yapalım.
Our people are in danger.
Something is afoul.
Şöyle şu şey var. Burada özel e, skill'lerini sağ tıkla tıklayıp şey yapabiliyorsunuz.
Rally together, elves.
E, kontrol edebiliyorsunuz.
Take this area.
Otomatik hale getirebiliyorsunuz normal şartlarda dostlar.
Keep your wits sharp.
Şimdi şu şuraya gelin, tamam mı?
Don't draw attention.
Hatta
The Eagles of the Mountains have
Settle.
biriniz
seen the goblins approaching.
With haste.
şuraya gelsin.
They have sent word to Gwaihir
We must protect the
Diğeriniz de
and are now on their way to lend
woods. Watch your
şu surların
aid.
footing.
üstüne çıkalım.
The eye is fixed on Rivendell.
I'm here. Where are they?
Kill the wicked things!
My temper grows ill.
I will face them.
Weapons ready, elves.
Destek çıkın bakayım.
Ready, elves. Into the fray has begun!
Force them back! Suppress them!
Çok güzel. Gloin de iki oldu.
Go back to the shadow!
Our homes must be defended. Settle. We must protect the woods.
Force them back!
They test my patience. Your corruption ends here. Defy this evil. Weapons ready, elves.
Tamam, ondan da basabiliriz, biliyoruz.
Force them back!
Okey.
Intruders! Warn the others!
The minions of Sauron end here!
They attack!
There, get they can't hide from a dwarf!
Stand fast! Ready elves. Don't let them through! Watch for the enemy. Keep your wits sharp. Watch for the enemy. Ready elves.
Siz şurada kalın bakayım.
Don't draw attention.
Curse them! Onward!
Güzel.
Take this area!
Gelin bakalım buraya doğru.
Hurry!
Bunlara yaklaşmadan
We must protect the woods. With haste.
girmeye çalışalım ileri doğru biraz daha. Şimdilik bir şey yok elimizde. Sen de şuraya gel.
Settle. This is the way. Match their strength!
The minions of Sauron end here!
The fighting has begun!
Foul creatures!
Çok güzel.
Break away! Come, take this area! Come!
Evet, savunma galiba işi bitti.
Advance!
I've returned with the lancers, Father.
Hurry! Come!
Derken
Hurry!
We must defend these lands.
Arwen geldi. Atlarla ve bakın dostlar, mesela normalde atlar böyle kıyafetleri yoktu.
Riders!
İlk
We've destroyed a goblin
We must
oyunda görmüş olduğunuz gibi
camp to the west of here.
defend these lands.
gayet güzel bir şu an
Ride! Yeah!
There are more goblins setting up
e, kıyafet giydirilmiş
We must act
camp across the
üstlerine.
now!
river. Quickly now.
Arwen bekle beni.
Sound the alarm!
Our people are in danger.
Goblins are coming! They're just beyond the river!
We must not delay. Come!
Geliyorum oraya.
Ready, elves.
We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
Watch your footing. Weapons ready, elves.
We must.
Protect the woods, like the wind. Weapons ready, elves.
Lan siz de oraya çıkmadınız abi.
Ready, elves. They are no match! We must protect the woods. This is the way, like the wind.
Çıksanıza şuraya. Ha? Tamam. Gelen var mı şu anda? Yok gibi. Güzel.
We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
İtiyor. Evet.
We must stand as one.
Kamplarını yok et diyor dostlar.
Take this area.
Şöyle ordumuzu dışarı alalım.
Keep your wits sharp. Our homes must be defended. Weapons ready, elves. Go to the trees.
Bir tane şurada kalsın.
Rally together, lancers.
Her ihtimale karşı. Bir tanesini şuraya al.
Take them this way.
Bunları da okçular da kalsın orada.
Rally together, elves.
Şunu alıp ileri doğru gidelim.
The enemy has made camp here.
Derken bakın kim geldi.
The eagles have come to save us.
Evet, kuş da geldi. O dursun şu anda.
Lancers!
May our weapons be true. We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
Şunları öldürün öncelikle.
Show them no mercy.
Evil is upon us.
Hem de rank kasmış oluruz çünkü bunlar bana şeyde lazım. İlerleyen bölümlerde çünkü bunların seviye atlaması çok önemli dostlar. O yüzden mümkün olduğu kadar bunları ön plana çıkarmam lazım. Çünkü diğer normal askerler zaten standart.
Hadi.
Minions of Sauron end here!
Güzel. Heh, şunu da yıkın.
The enemy is upon us!
Foul creatures!
Hepsini öldürün.
Defy this evil! Curse them!
Okçular halledin yeter bana.
Stand together!
Çok güzel. Ama
We must stand against them!
Man strength!
çok fazla bir şeyler yok zaten. Görmüş olduğunuz gibi.
We must ride out and clear the valley of the goblin filth.
Evil is upon us!
This way, elves, servants of darkness.
Şunlara saldır. Şurada kule yakın, tamam mı?
We must stand as one.
Their treachery betrays them.
Defy this evil!
Ordu getirsem hepsini yerim şimdi de. Gerek yok.
Force them back! Wretched beasts! Topple it!
They attack!
Curse them, savages!
Look to the evening star.
They will go no further! They're ugly!
Evet, kule de yıkıldı. Güzel oldu. Şu binaları yıkın. Ben de şu devlerin binasını yık.
We must not let go of hope.
Suppress them! Minions of Sauron end here! Go back to the shadow!
Do not fear them! We must stand against them!
Cripple them, foul creatures!
Kuşlar sadece bina yıksın ya. Gerek yok. Diğerlerine gerek yok.
Suppress them!
Şu devleri yıkın abi, öldürün.
Our time grows short. To your end!
Curse them! Wretched beasts! Servants of darkness! Cut them off! Move aside!
Evil is upon us!
Banish them!
Yıkın şimdi ne var ne yok. Sen de şurayı yık.
They will go no further!
Güzel. İyi, burası da on oldu. Şu an alamıyoruz. Bekleyelim. İlerleyen belki ikinci bölümde gerekirse alırız onu. Şu aşamada gerek yok.
Curse them!
Tamamdır, işimiz bitti gibi ya. Şu dört olsa aslında iyi olurdu.
They will go no further! Defy this evil! Topple it! My temper grows ill.
Do not fear them.
Abi şu an düşük seviyede olduklarımız için otomatikman biraz bina yapmak zorlaşıyor ama yine fena değil.
They test my patience! It better be important!
Evet, işte bu kadar.
It's a worm! We must destroy it!
Derken gelene bak.
Save me! My bearded friends! Yeah! Foul! They will go no further!
Kesin canını fulle. Oh. Hadi lan öldürün şunu.
Yep, they're ugly. Cut them down! The minions of Sauron end here! Your wits about you.
İşte bu kadar. Ve ilk bölümün başlangıcı için basit düzeyde güzel bir bölüm oldu.
This victory will long be remembered.
Under siege from the goblins of the Misty Mountains, Rivendell is no longer safe for the elves. As time is now running out, Elrond forms a plan to unite the elves and dwarves of the north against Sauron's advancing armies.
Yüksek ihtimalle çünkü durmayacaklar.
His most powerful warrior, Glorfindel, will join forces with the dwarf leader Gloin to make war on the goblins and forge this alliance.
Evet sevgili dostlar, ilk bölümün sonu diyelim. Bu da burada. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde sevgili dostlar hemen kaldığımız yerden hızlıca başlayarak yepyeni hikayemize devam edeceğiz sevgili dostlar. Ve tekrardan yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.